Özür diliyorum. Önce şov mu?
Hababam sınıfı. 46 yıldır hepinizin gönlündeyiz. Ama tangoyla falan değil, Hababam sınıfıyla. Gerçekten sevgili yönetmenimiz Ertem Eğilmez, sevgili senaristimiz Sadık Şendil, bugün hiçbiri aramızda yok. Bu filme büyük emek verdiler ve biz onların devamı olarak ne şükür ki hala sizlerle beraberiz ve Hababam sınıfı her gün yeniden çevrilmiş gibi seyrediyor. Dolayısıyla bu sevginize öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Altı nesil geçirdik. Altı nesildir hakikaten 1975 senesinde hiç doğmamış olan insanlar bile bugün Kemal Sunal'larla, Halit Akçatepe'lerle, Adile Naşit'lerle, Münir Özkul'larla yaşıyorlar. Hepsinin ruhu şad olsun. Bu ödülleri de Hababam sınıfının bütün öğrencileri ve bu filme emek geçen bütün teknik ekibi adına kabul ediyorum. Çünkü ben aynı zamanda kamera arkasında da reji asistanı olarak bu filmlerde görev yaptım. Bir de Boncuk karakterim vardı filmde, oyuncu olarak ilk iki filmde. Ne mutlu bizlere, bugünleri tekrar sizle kucaklaşarak yaşıyoruz. Eksik olmayın, iyi ki varsınız. İzin verirseniz öncelikle bu ödüle layık gördüğünüz Kurtuluş Medya'ya ve sevgili Serdar Kurtuluş'a her zaman engelsiz bir yaşam için daima destek olduk, olmaya devam edeceğiz ve her zaman Serdar'ı da, sevgili Serdar'ı da gönlümüzde yaşatmaya devam edeceğiz. Hababam sınıfı olarak bize çok yakın bir isimdir. Ve benim açımdan burada çok anlamlı bir konuğumuz daha var. Şehit ve Gazi Aileleri Sosyal Yardımlaşma Derneği sevgili Hakan Sulu Başkanımın bu ödülü vermesini izin verirseniz talep ediyorum ve kendisini aramıza davet ediyorum. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben sizi şov yapacaksınız diye bekliyorum ama yapacak mısınız? Peki plaketleri getirin arkadaşlar. Siz anons etsiniz. Önemli değil. Buyurun Hakan Bey.
Yıllanmış olunca ödüller farklı oluyor. Buyurun efendim.
Şöyle hep beraber bakabilirsek lütfen.
Çiğdem Hanım.
Evet. Evet, bakıyoruz lütfen. Buyurun. Teşekkürler.
Müziği verelim.